Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmeleri size aktarmaya devam ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakan Akar noktayı koydu. Bazı müttefiklerimizin bu yaptıkları kabul edilemez dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Akar, kimse aklımızla alay etmesin dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada P K K ve Y P G arasında bir fark yok. Kimse aklımızla alay etmesin. Dinlemeler, raporlar, fotoğraflar ve her şey açık bir şekilde ortadayken hala bazı müttefiklerimizin Y P G ile işbirliği yapmaları, onlara silah sağlamaları kabul edilemez dedi. Bakan Akar'ın açıklamalarından satır başları şöyle. P K K ve Y P G arasında bir fark yok. Kimse aklımızla alay etmesin. Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı İşletmesi'nin devamı Afganistan için hayati öneme sahip. Tüm ülkenin dışa açılan kapısı olma özelliği taşıyor. Bu konuda görüşmeler devam ediyor. Bu hususu diğer ülkelerle beraber nasıl yapabiliriz konusunu çalışıyoruz. Şu an için alınmış bir karar yok açıklamasında bulundu.